Herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte Anna Sewell'ın ölümsüz eseri Siyah İnci'nin sayfaları arasında unutulmaz bir yolculuğa çıkıyoruz. Ama baştan söyleyeyim, bu sadece bir atın hikayesi değil. Bu, konuşamayanların sesi, nezaketin ne kadar güçlü olduğunun kanıtı ve en önemlisi empati üzerine yazılmış en dokunaklı derslerden biri. Hadi o zaman, lafı hiç uzatmadan hikayenin tam kalbine inelim. Bu analiz boyunca dünyayı bambaşka birinin, bir atın gözlerinden göreceğiz. Onun kendi kelimeleriyle. Onun sesini duyacağız, onun sevincini ve evet, onun o hiç dinmeyen acısını iliklerimize kadar hissedeceğiz. Her şeyin başladığı o ana gidelim mi? Gözünüzde canlandırın. Siyah İnci'nin bildiği ilk ev, güneşin ısıttığı, masumiyetle dolu yemyeşil bir çayır. Dünyanın ne kadar acımasız olabileceğinden tamamen habersiz olduğu o ilk, o güzel günler. Ve işte hayatının temelini atan o ilk dersler. Annesi bir heykeltıraş gibi onun karakterini yontuyor, ona görev bilincini ve her şeyden önemlisi nezaketi aşılıyor. Bu sözler hayatının en karanlık anlarında bile ona yol gösterecek bir pusula olacak, inanın bana.
Ne var ki o masumiyet perdesi çok acı bir şekilde yırtılıyor. İnsan zulmüyle ilk kez bir av sırasında karşılaşıyor. Sırf bir spor uğruna bir atın ve binicisinin can çekişerek yere yığılışına şahit oluyor. İşte bu görüntü ruhunda asla kapanmayacak o ilk derin yarayı açıyor.
Şimdi Siyah İnci'nin hayatında yeni bir sayfanın açıldığı yere, yani Birtwick Park'a gidiyoruz. Burası şefkatli Bay Gordon sayesinde nezaketin bir yuvaya dönüştüğü özel bir yer. İşte burada hizmet etmenin ne demek olduğunu öğreniyor. Düşünsenize, bu bir teslimiyet süreci. Sırtınıza ilk kez o garip ağırlık, eyer konuyor. Sonra ağzınıza o soğuk sert çelik, yani gem takılıyor. Özgür ruhuna vurulan birer zincir gibi her biri. Ve çok geçmeden anlıyor ki her at onun kadar şanslı bir başlangıç yapmamış. Ahırda, öfkesinin ardında paramparça bir ruh ve acı dolu bir geçmiş saklayan güzel kısrak Ginger'la tanışıyor.
İşte bu tablo aslında her şeyi özetliyor. Bir yanda sevgiyle büyütülmüş, güven dolu Siyah İnci, diğer yanda ise annesinden çok erken koparılmış, dövülmüş, korkuyla yaşamayı öğrenmiş Ginger. Bu iki farklı başlangıç onların insanlığa bakışını geceyle gündüz kadar farklı kılıyor. Erken yaşta gösterilen şefkatin bir canlının tüm hayatını nasıl şekillendirdiğinin en net kanıtı bu.
Ve bir gün o nadir güven anlarından birinde Ginger kalbini açıyor ve bu cümleyi kuruyor. O an anlıyoruz ki onun o hırçınlığı, o saldırganlığı aslında yıllarca süren zulümle örülmüş bir zırhtan başka bir şey değilmiş.
Ama Birtwick Park'ın o sıcak günleri geride kalıyor. Siyah İnci, dış görünüşün her şeyden önemli olduğu bir aileye satılıyor ve hayatı, evet, tam anlamıyla buz kesiyor. Karanlık bir dönem başlıyor.
Evin yeni hanımefendisi, sırf o dönemin modasına uymak gibi boş bir heves uğruna çekme dizgini denen bu zalim aletin kullanılmasında ısrar ediyor. Bu, şık bir görünüm adı altında atlara yapılan sessiz bir işkenceden başka bir şey değil.
O dizginler her gün biraz daha sıkılıyor. Bir zamanlar keyifle yaptığı arabayı çekme işi artık nefes aldırmayan, her adımda canını yakan dayanılmaz bir azaba dönüşüyor. Siyah İnci'nin kendi ağzından duyduğumuz bu sözler durumu özetliyor zaten.
Ginger içinse bu, bardağı taşıran son damla oluyor. İçindeki o bastırılmış isyan ateşi yeniden alevleniyor, şaha kalkıyor ve şiddetle tekmeler savuruyor. Bu isyan onun sadece yaralanmasına değil, aynı zamanda kötü huylu olarak damgalanmasına da sebep oluyor.
Ve şimdi geldik hikayenin en can alıcı, en trajik noktasına. Sadece tek bir gece, sadece bir adamın anlık bir zayıflığı, Siyah İnci'nin kaderini geri dönülmez bir şekilde değiştirecek.
Bakın, bu zaman çizelgesi gerçekten tüyler ürpertici. Tamamen önlenebilir bir trajedinin bir ihmaller zinciriyle adım adım nasıl felakete dönüştüğünü gösteriyor. Saat dokuzda sarhoş bir seyis, saat on taşlı yolda pervasız bir dörtnal ve sonu korkunç bir kaza. Bir anlık sorumsuzluğun bedeli ne kadar ağır, değil mi?
Dizleri bir daha asla eskisi gibi olamayacak şekilde parçalanıyor ve bu yara onun alnına mahvolmuş damgasını vuruyor. Artık o bir beyefendi atı değil, gözden çıkarılmış kusurlu bir mal. Ve böylece toplumun basamaklarından aşağıya doğru uzun ve acı dolu bir düşüş başlıyor.
Artık hayatı bambaşka. Kaderinin tanımadığı insanların insafına kaldığı, şehrin acımasız sokaklarında bir fayton atı olarak çalışmaya zorlanıyor.
Ve bu yeni hayatında çok acı bir gerçeği öğreniyor. Zulüm her zaman kötü niyetten doğmuyor. Çoğu zaman saf cehaletten. Sizi canlı bir varlık olarak değil de bir kar makinesi olarak gören, konuşamayan bir canlının acısına karşı empati duymayan insanlardan kaynaklanıyor. Ve tüm bu hikaye bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Anna Sewell sesi olmayanlara bir ses verdi. Peki ya biz? Bugün, şu anda etrafımızdaki kimlerin sessiz çığlıklarını duymayı ihmal ediyoruz? Düşünmeye değer.